Şşt, sakin ol bebeğim. Vay canına, ne gün ama. Chico Miko. Kimin bebeği en şirinmiş bakalım. Aa, selam. Sen onları aldırma tatlım. Seni duyabiliyorum yalnız. Vay canına. Aa, yine mi paparaziler? Buna inanamıyorum. Tut şu bebeğimi. Ne yapıyorsun? Aa, imzanızı alabilir miyim? En büyük hayranınızım. Ben de imzanızı istiyorum. Birazdan dönerim. Havadan bebek mi yağıyor ne? Dostum eş diye yazar mısınız? Sadece ismimi yazsam nasıl olur? Saçınız yumuşacık. Lütfen yapma şunu. Ciddiyim, kes şunu. Memur bey, bakar mısınız? Ah, şu an çok kızgınım. Ünlüleri taciz etmeyin. Ve bebeklerinizi de yalnız bırakmayın tabii. Hapis sizi bekliyor. Hayır, bu olamaz. Turuncu hiç benim rengim değil. Ah canım bebeğim. Anne seni çok özledi. Güzelce parlamaları lazım tatlım. Bu nasıl oldu anneciğim? Aferin sana ufaklık. Ve güzel prenses mağazadaki indirime cesaretle daldı. Vay canına, çok cesurmuş. Sonunda rüyalarındaki elbiseyi almıştı. Ah, akşam yemeği zamanı. Bakalım neler varmış. Karnım çok acıktı. Hey, benim yemeğim nerede? Evet, bizi besleyin. Alın bakalım. Umarım tatlı seviyorsunuzdur. Bir bakalım. Aa, bu nedir? Küp şeker mi? Açıkçası bu büyük hayal kırıklığı oldu. Şaka mı bu? Anne, müdürle konuşmak istiyorum. Ah, bir şey yapamam. Ben bunu yemem anne. Hey, bize başka bir şey vermen lazım. Sana karşılığını veririm. Hallet şu işi. Ha, peki. Yemeğimiz nerede kaldı? Parmaklıklara bak. Aa, bir dakika. Bu şekerleme mi böyle? Ah, işte bu olur. Nefis. Teşekkürler. Bu müthiş. Yalnız kimseye söyleme. Neden bu kadar uzun sürüyor? Parmaklıkları yemeye başla. Sen çıldırdın mı? Vay canına, bu inanılmaz. Belki de hapis o kadar kötü bir yer değildir. Bir de hiçbir suç yanına kalmaz derler. <laughs> Ha, işte yemek geliyor. Ben de 4 kez de bunu bekliyordum. Çorba mı, makarna mı? Ah, erişte değil mi? Aa, hayır, hadi keyfini çıkar. Ah, bu kötü bir şaka falan herhalde. Ah, her neyse, hiç yoktan iyidir. Bunu beklemiyordum. Paylaşalım mı? Hayır, onu istemiyorum. Ben şekerleme istiyorum. Sen neden bahsediyorsun? Yok artık. Çok güzel. Buna bayılırdınız. Ama merak etme, annenin bir planı var. Bize lezzetli bir şey yapacağım. Sadece bir mum lazım. Kaşığı ateşin üstünde tutup şekerin erimesini bekliyoruz. Ama yanmamasına dikkat ediyoruz. Şimdi bunun karamel rengine gelmesini bekleyelim. Çok güzel kokuyor. Şimdi kaşığın üstüne tahta bir çubuk koyup şekerin sertleşmesini bekliyoruz. Bak, bir lollipopumuz oldu. Bu bir hapishane lollipopu. Üstelik harika görünüyor. Hadi al bir dene. Vay canına. Teşekkürler anne. Tam istediğim şey. Umarım hoşuna gider. Bayıldım anneciğim.
Vay canına, bu kitabı elimden bırakamıyorum. Acaba bundan sonra neler olacak? Ha? Neler oluyor? O tuvalet kağıdı mıydı? Hayır, sen ne yapıyorsun? Ah, kes şunu. Neler yaptığına bir bak. 800, 900. Bu ne? Aa, üzgünüm. Tuvalet kağıdı rulosunu hemen bırak ufaklık. Gel buraya. Bunu yapamazsın. Kuralları biliyorsun. Üzgünüm anne ama canım sıkılmıştı. Ah, şu şirin yüze bakıp nasıl kızgın kalabilirim ki? Yalnız bir daha bunu sakın yapma. Bir düşüneyim. Bir saniye. Belki bu bantı kullanabiliriz. Bunun bir daha olmamasını nasıl sağlayacağımı biliyorum. Hadi başlayalım. Tuvalet kağıdını sarıyoruz. Sonra da bantı kağıdın üstüne koyuyoruz. İşte bu kadar kolay. Bak. Vay, ver bana. Kopar kağıdı. Tamamdır. Ve rulonun gerisi böyle kalıyor. Sen neden bahsediyorsun? Her neyse, seni memnun etmek çok kolay zaten. Anne, wow! Aha, tamam bekle, tamam tatlım. Tuvalet kağıdını alıyorum. Hangi renk istersin? Hiçbirini. Sorun yok, orada bekle. Sarıya ne dersin? Peki ya yeşile? Sen yeşili seversin. Hayır, sen benim ne istediğimi iyi biliyorsun. Tabii ya, ne şapşalım. İşte hemen buracıkta. İşte benim kızım. Korumamız gereken bir itibarımız var. Ondan önemlisi yok. 200 yeter mi? Neyse. Bence bütün ruloyu al. Teşekkürler anneciğim. Ve anne de kendine birazcık saklasın. Acil durumlar için anlarsın ya. Vay, burası çok hoşmuş. Güzel bir yemek bizi bekliyor canım. Ah, garson, menüyü görebilir miyim? Teşekkürler. Bugün canım ne çekiyor acaba? Yunan salatası mı? Ah, bunu istiyorum. Peki. Bu da ne? Yanında sos da istiyorum. Ah, hey, birisi yardım edebilir mi? Ha? Aa, iyi akşamlar efendim, buyurun. Ne? Menü bu mu? Tüh, param sadece burgere yetiyor. Ah, bunu alayım. Ah, tabii ki. Hemen geliyor. Afiyet olsun. Hey, aslında epey lezzetli duruyor. Salatanız efendim. Ah, güzel. Aslında geri götürebilirsiniz. İyi de nesi var ki? Sadece istemiyorum. Şu burger de yandan göz kırpıyor. Ah, onun aldığından istiyorum. Ah, burger mi? Tabii ki. Rahatsızlık için özür dilerim. Cidden mi? İşte istediğiniz burger. İşte hayat budur ya. Buyurun salatanız. Ah, yeşilliklerimin yanına yeşillik geldi.
Öf, hiç ilginç bir şey yokmuş. Aa, kimmiş bu? Ve neden koca göbeğini sallayıp duruyor? Güzelim yemekleri yiye yiye şişmiş. Aa, vay. Bu pastalar emrine amade. Hangisini seçeceksin? Ah, evet. Aa, çilek gibi kokuyor. Şaka. <laughs> Keşke benim seveceğim bir şey seçse. Şu devasa şeylere bakın. Tatlı ve tuzlu bebeğim. Oo, evet, aa, müthiş duruyor. Sanki aşerdiğim her şey kocaman bir şişe benim için takılmış gibi. İstiyor musun? O zaman hemen ara. Ah aman, gerçekten aşermeye başladım şimdi. Arayalım bakalım. Alo? Sesinizi duyabiliyorum. İkisini de istiyorum, tamam mı? Fiyatı önemli değil. Ama hemen istiyorum. Peki, peki. Bir lezzet macerasına hazır mısın? Ah, yaşasın. Gel şuraya lütfen. Ha, buradaymışsın. Afiyet olsun. Oh, evet. Ah, param da şurada duruyor. Ha, burada mı? Ah, zengin oldum. Şuna bak. Araba anahtarı mı? Aa, yok artık. İnanamıyorum. Harikasın. Evet. Hayatımın en güzel günü. Yuhu, evet. Ay, inanılmaz bir şey. Artık çalışmama gerek bile yok. Aa, buna sevindim. Beni istediğinde arayabilirsin. Ah, bir sürü şey aşeriyorum. Ay, şu olur. Gel bakalım. Bebeğimiz hangi cipsi sever? İstediğini görünce tekmele. Bunları. Ah, harika bir tercih. Atıştırmalıkların kalanını da getireyim. Başka bir meslek edinmeliyim. Geliyorum efendim. Ödemeyi yap. Ah, tabii. Kabul edilmedi. Ama bu bir altın kart. Beni ilgilendirmez. Ödeme yapmalısınız. Çekil önümden. Her şeyi kendim yapmak zorundayım. Bu niye çalışmıyor? Buna zamanım yok. Hey, siz nereye gittiğinizi sanıyorsunuz? Of, sıkıldım. Arabaya gidiyorum ben. Hey ufaklık, biraz yiyecek bir şeyler ister misin? Aa, bu güzel, leziz. 30 dolar mı? Ama pahalı cipsmiş. Buna param yetmez. Bakalım ne kadar varmış. Fazla yok. Anlaşılan bu sefer cips alamıyoruz. Alabileceğim bir şey olmalı. Yok, olmaz. Aa, su! Ne güzel. Hadi gidip ödeyelim. Selam, bu suyu aldım. Durun bir dakika, burada sizin için bir şey var. Bu çiçekleri alın. Bana mı? Oo, çok tatlı. Ve bizim talihli müşterimizsiniz. Woohoo!
Ya sen bana hapsi güzel kılıyorsun. Sensiz ne yapardım karıncığım? Ah, bu yatak çok rahatmış. Ah, sanırım bebek geliyor. Gardiyan! Gel şuraya. Bu gürültü ne böyle? Belli olmuyor mu? Yardım et. Peki öyle diyorsan. Hadi şu bebeği çıkaralım. Çok kolaymış. Ah, çok stresliydi. Bitene çok sevindim. Ufaklığı voltaya çıkarma zamanı. Kapıyı açayım. Görüşürüz. İyi ki gitti ya. Buradan öyle kolayca çıkılabiliyor muymuş? Paran varsa her şeyi yapabilirsin. Temiz koğuş, temiz zemin. Çok rahatlıyorum. Sen nasılsın ufaklık? Rahat mısın bakalım? Annen sana hep güzel bakacak. Peki işe dönsem iyi olur. Biraz sessiz olabilir misin? La la la, koğuşu temizliyorum. Bunu bir hizmetçi falan yapmıyor mu? Şu an hiç mutlu değilim anne. Ah, sessiz olun. Tatlım, annen dinlenmeye çalışıyor. Annenin sesiyle rahatlıyor musun? Gel sana ninni söyleyeyim. O kadar da kötü bir fikre benzemiyor. Ah, sadece şunu almam lazım. Öf, çok yakın. Birazcık daha. Aldım. Ah, serenat zamanı bebeğim. La la la. Ah, bu ne ya? Şş, sakin ol. Durdur şunu. Herkes eleştirmen kesilmiş. Neyse, daha iyi bir fikrim var. Bana müzik lazım. Sorun da buydu. Yoksa ben müthiş bir şarkıcıyım. Oo, evet. La la la. Ah, berbat ya. Korkma hayatım. Ah, çok özür dilerim. Ah, çok kötüydü anne. <laughs> Şş, ağlama. Dandini dandini. Oh. Kendi bebeğim bile beni duyamıyor. Ama bir fikrim var. Kendi mikrofonumu yapacağım. İşe koyulma zamanı. Hadi bakalım. Bu konserveye konuşup diğerini de karnıma koyacağım. Ha, selam ufaklık. Ay, çok iyi oldu. Uykum geliyor. Danalar girmiş bostana. Hey, işe yaradı. Kapat gözlerini. Demek öyle ha? Demek savaş istiyorsun. La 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 la. Hadi ama lütfen sus artık. Vazgeçiyorum. Yapacak tek şey kaldı. Huhu. Beni mi çağırdınız? Güzel bir şeyler çal. Bu bir klasiktir. Mükemmel. Bu nasıl? Her şey senin şarkılarından iyidir. Uyku zamanı. Ah, sonunda. Tamam, gidebilirsin. Vay, epey güzeldi. Ama ben buradan devam edeceğim.
Annem beni sana karşı uyarmıştı. Ama sevgilim. Bir dakika. O benim yüzüm. Bu müthiş. Yani tuhaf bir hikaye aslında. Of, çok acıktım. Yemek zamanı. Ver ver. Al bakalım. Ah, paramı saymaya çalışıyordum. Ver şunu. Acaba bugün ne varmış? Ha? Bu ne ya? Mis gibi. Denesene, beğenirsin. Berbat kokuyor. Ay, sanırım kusacağım. Sen kaybedersin. Çok güzel. Bunu hayatta yemem. Görmek bile istemiyorum. Ama yemek istiyorum anne, acıktım. Ah, sen de hep bir şeyler istiyorsun. Ne yapacağımı biliyorum. Telefonumu çıkarmam lazım. Burada saklıyorum. Dikkatli olmak lazım. Sonuçta hapisteyiz. Her yerde suçlular var. Bunu daha önce düşünmeliydim. Hızlı bir arama yapacağım. Ay, şimdi ne yapıyor? Zenginleri asla anlayamayacağım. Hadi ama açsana. Sosis gibiymiş tadı. Evet, ne istiyorsun? Bebeğim çok acıktı ve hapis yemekleri berbat. Ha, dur, anladım seni. Anlamıyorsun, bana yulaf ezmesi verdiler. Hay, gel şuraya. Bu kadına yardım etmeliyiz. Ona iyi bakalım. Ah, harika. Teşekkürler. Bir daha beni arama. Bu kadar yeter. Gitsene, neyi bekliyorsun? Çok mutluyum. Ha, aman tanrım, çok lezzetliydi. Aynen öyleydi. Tarifini almam lazım. Şimdi dinlenme zamanı. Aa, neler oluyor? Kim o? Çok iyi oldu. Teşekkürler. Aa, şu yemeklere bak. Taze pişmiş pizza. Çok güzel olacak. Dur, bir fikrim var. Biraz krem şanti dökelim. Ay, ciddi misin? Ah, şuna bak, sanat eseri gibi oldu. Biraz da sushi koyalım. Ah, çok garip oldu ama aşeriyorum, kime ne? Sırada ne var? Ah, biraz hardal. Biraz daha. Ah, bu çilekler de güzel duruyor. Ah, şimdi hazırız. Vay, leziz duruyor. Sabredemiyorum. Yuhuu, beslenme zamanı, hepsi benim. Gerçekten güzelmiş. Keşke benim de pizzam olsaydı. Kocacığımı arayayım.
Alo, aha, telefonum çalışmıyor. Aa, selam, biraz yemek yollayabilir misin? Harika, sağ ol. Pizza ve çikolata, ah, kimin aklına gelirdi ki? Aa, ağzım sulandı. Aa, yemeğim geldi. Selam balım. Selam, aha, o bıyığını nasıl özlemişim. Selam bebeğim, annenle aranız nasıl? Baba, selam, nasılsın? İkinizi de çok özledim. Sadece bunları alabildim. Ay ya, teşekkürler tatlım. İki elma mı? Ah, bizi şımartıyorsun. Harikasın. Yapma, beni utandırıyorsun. Aa, neredeyse unutuyordum. Bir de çikolatam vardı. Ah, şu an çok duygusalım. Teşekkürler. Bitmiş bu. Ah, hiç de pişman değilim. Hayat mükemmel. Ah, bu çok iğrençti. Bir de onunla yaşamayı dene. Yakında görüşürüz. Kusma torbasını versene. Ama cidden çok fazla yemişim. Böyle iyi mi bebeğim? Yoğun bir gün oldu. Uyku vakti. Ay, böyle hiç rahat değil. Yok, olmadı. İyi bir uyku çekmenin bir yolu olmalı. Bir düşüneyim. Aa, buldum. Şurada işime yarar bir şey vardır. Yok, bu olmaz. Aa, bu çöp sadece. Bir dakika. Bu lastik işe yarayabilir. Şimdi onu eve kadar yuvarlamalıyım. Nihayet eve geldik. Karnımı şuraya yerleştireyim. Tam oldu. <laughs> İyi geceler ufaklık. Of, aptal yastık. Hiç rahat değil. <laughs> Bir şey yap. Bu yastığı deneyin. Bu köpeğimi hatırlatıyor. Ay ne aptalım. Kusura bakmayın efendim. Annen üzülmeni istemez. İşte tamam. Ya bu nasıl? Altında ve üstünde değerli taşlar var. Bu daha benim zevkime uygun. Çok pahalı görünüyor. Bu olur. Harika efendim. Ah, artık uyuyayım. Bir şey canımı yakıyor. Aa, bu çok saçma. Değerli taşlar çok sivriler. Niye çıkmıyorlar ki? Öf, tek istediğim uyumak. Çekiç lütfen. Bunu yapmak istemiyorum ama mecburum. İşe yaramıyor. Hepsini kırmalıyım. Ne oldu? Bunun için hizmetkar tuttum. Niye böyle kazık gibisin? Biraz daha yumuşak ol. Kusura bakmayın efendim. Bir de şöyle deneyeyim. Kıpırdama. Öf, bitmiş. Bendeki şans işte. Aa, zavallıcık. Dur bakalım param var mıymış?
Al bakalım. Ay 100 dolar mı? Ah, rica ederim. Kapım sana hep açık. Ah, şu ayakkabılara bak. Paraya ihtiyacım var gibi duruyor. Ah, hepsi benim mi? Şuna bak. Zengin kadına bak. Ah, onun parası daha mı tatlı? O kadarı da ne ki? Elimin kiri. Aa, rüya görüyor olmalıyım. Of, ona para mı diyorsun ya? Al, senin olsun. Bu kürk gerçek. Ah, peki. Bak ne kadar da yardımseverim. Ben. Öf, altınını görüyorum ve 3 yeni iPhone'la arttırıyorum. Bir de laptopla. Şunu görüyor musun? Ah, elektronik mi? Rica ederim. Arabaya ne dersin? İşte hayırseverlik budur. Kendi arabam mı? <laughs> Dur bir dakika. Hey, şu kalemi ver ve arkanı dön. Bir imza, evim senindir. Cömertlik diyordun ya. Al bakalım. Ay canına. Aa, <laughs> aptalcaydı. Onu dinleme, imzala gitsin. Öf, ben kaçar. Sonra görüşürüz. Ah, ver gitsin ya. Aslında fikrimi değiştirdim. Ah, şimdi vazgeçemezsin ama. Aa, boş versene. Yani hazır kimse de yokken. Hey, bunları sen vermiştin. Altını da ver. Ama bunu bana o verdi. Aa, peki madem. Oh, zenginler çok kaba. Doğum günüm kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun tatlım. Teşekkürler baba. Bu çok heyecanlı. Umarım beğenirsin. Aa, gerçekten mi? Sadece benim için bir lollipop mu? Denemek için sabırsızlanıyorum. Teşekkürler baba, bayıldım. Bunu her yerde aradım. Doğru olanı seçmeliydim. En sevdiğim tatta. Peki nasıl bildin? Saniye, hayır, dikkatli ol. Hayır. Bir şey yap baba, lütfen. Yakaladım. Bir dakika, bir fikrim var. Ama bana balon lazım. Hadi bakalım. Balon iplerini lollipop çubuğuna sarıyorum. Bu onu güvende tutar. Vay canına, ben bir dahiyim. İşte geliyor. Aa, şuna bak. Teşekkürler baba. Bu benim görevim. Bırakırsam düşmeyecek. Havada duruyor. Hadi baba, yürüyüşe çıkalım. Bu benim en güzel doğum günüm. Şuna bak. Ne yapıyorsun? Geri döner ama öyle değil mi? Hoşça kal Lollipop. Hoşça kal, iyi yolculuklar.
Ah, neyse ki tırnaklarım iyi görünüyor. Pardon. Temizlik yapmaya çalışıyorum. Ah, öyle mi? Kıpırdamaya zahmet etmiyorsun demek. Peki, peki çekildim. Beklerken bir şeyler atıştırayım. Çok iyiymiş. Pekala, neredeyse bitti. Bu artık gerekmiyor. Gelip alıver. Ah, kimse beni dinlemiyor. Tertemiz oldu. Ay, düşüyorum. Of, ne oldu şimdi? Yıldızları sayıyorum. Ah, pardon. Ne oluyor burada? Ah, üzgünüm. Öyle mi? Bu çocuklar ne kadar düşüncesiz. Buna bir son verebiliriz. Bir noktayı atlamışsın. Evet, orası. Bu hayatımın en kötü günü. Olmak özellikle de hapisteyken zordur ama zengin olsaydın işler tabii daha kolay olurdu. Ebeveynlerin seni neşelendirmek için ne gibi eğlenceli şeyler yapıyor? Aşağıda yorumlarını bekliyoruz. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.